Geliyorum anneciğim, getiriyorum yemeğini de. Geliyorum anneciğim, az kaldı hazırlıyorum. Çok sıcak oldu, biraz açık oldu, biraz şey olsun. Ağlama, ağlama kuzuşkam. Hazır sütün getiriyorum annem. Annem ağlama, ağlama. Ben geliyorum. Ay çok sıcak olmuş bu yine.
Günaydın.
Günaydın. Dışarı mı çıkıyorsun sen? Hani bana yardım edecektin?
Ben çıkacağım. Kalabalık bir grup gelecek. Onlarla ilgilenmem lazım. Yağ yanıyor herhalde.
O değil, bir dakika. Yeni mi bu?
Ha evet. Mağazadaki kadın önerdi. Çok güzel değil mi?
Bravo. Tam isabet.
Hayatım çocuk ağlıyor. Hayır ben bakacağım şimdi de üstüme kusarsa üstümü değiştirecek vaktim yok. Ben bunu içip çıkacağım. Tamam hadi bahçedeyim ben. Hadi. Hadi yavrum.
Aa, ne var orada? Hey. Ne varmış orada? Ne varmış orada? Yerim ben seni. Ay, ay, ay. Çok mu tatlısın sen? Çok mu tatlısın? Aşkım.
Aşkım.
Teşekkür ederiz. Bak baba ne getirmiş, bakar mısın? İster misin?
Gel.
Ha?
Gel gel gel. O. Gel gel gel. Ay.
Ay. İyi ki dinlemişim seni.
Efendim Başak.
Simoş, o kadar tuhaf bir rüya gördüm ki böyle. Bizim böyle iki tane çocuğumuz var, tamam mı? Ben böyle mutfaktayım ama dört dönüyorum. Bir ayağımda halka çeviremediğim kalıyor benim. Bu arada tabii ki içeriye Bülent Bey giriyor. Tabii ki nasıl? Tiril tiril. Evet, ben böyle inek gibi süt kokmuşum. O böyle o kadar güzel kokuyor ki böyle mis gibi ya, mis gibi, inanamazsın yani.
Başak.
Özür dilerim. Özür dilerim Simoş. Ben şey yaptım, unuttum. Çok özür dilerim. Tamam. Özür dilerim. Hadi sen anlat. Ne yaptınız? Ya senin derdin vardı. Ben mesaj attım, cevap vermedin. Konuştun mu Hakan'la?
Hakan evi terk etti.
Ne demek Hakan evi terk etti?
Öyle işte. Topladı bavulunu gitti.
Dur bir dakika şimdi. Sakin ol, anlat bana. Ne yaptınız? Konuşmadınız mı çocuk olayını?
Ya konuşacak bir şey yoktu ki zaten. Sabah bir kalktım gidiyor.
Sen şimdi böyle hassas bir dönemindesin ya, yanlış anlamışsındır. Yani o Hakan gitmez, yapmaz öyle bir şey çünkü.
Günaydın. Çay var mı hayatım?
Yok. Kahve var bugün.
Ha, koyarsan içerim.
Hayır, koymayacağım. Kalk Hakan'ı bul.
Ya daha dün beraberdik adamla. Niye buluyorum şimdi?
Evet ama dün Hakan evi terk etmemişti.
Evi mi terk etmiş? Yok artık, şaka yapıyorsun ya. Abi ben anlamıyorum ya. Ya baba olacak adam, bebek bekleyen adam evi mi terk eder? Allah aşkına ayıptır ya.
İşte tamam, bu soruların aynını hemen gidip Hakan'a soruyorsun, hadi.
E, ama şimdi gidemem, randevum var benim. Restorana gitmem lazım.
Allah Allah, ne randevusuymuş bu? Ayrıca sen niye böyle süslenip püslendin?
Ne süslü püslü hayatım ya. Her zamanki kıyafetlerim.
Her zamanki kıyafetlerine sen inşaata gitmiyorsun ama niye? Gel bakayım sen böyle bir. Gel buraya. Yeni, yeni mi bu? bu? Değiştirdim. Vallahi aynısı. Tamam. Bunun sonra konuşacağız. Bunun şu anda hiçbir önemi yok, tamam mı? Sen ne yapıp ne edip Hakan'ı buluyorsun ve onunla konuşuyorsun.
Tamam nereye? Ben bırakayım o zaman.
İdol çiftim boşanıyor, o hala çocuk istiyor ya. Öyle iki aguguguyla olmuyor işler.
Ya oğlum ne evi ya? Hadi çık dışarı.
İşte böyle böyle gazlıyorsunuz birbirinizi.
Yapma be Mustafa. Gel işte. Durağın oradaki kahvede otur izleriz. Aliler falan da gelecek. Ya bir maç keyfimiz var, onu da bozma be oğlum. Sizin evde çoluk çocuk patırdısından hiçbir şey anlamıyorum ki. E öyle tabii. Birinin oyuncağı, diğerinin bağırtısı. Ne hakemi duyuyorum ne de bir şey duyuyorum. İyi hadi çık. Şöyle adam gibi kahvede oturalım da izleyelim.
Of aşkım bunlar çok güzel görünüyorlar ya. Bir şey soracağım. Bu sağlıksız atıştırmalıklarla dolu sofrayı neye borçluyuz acaba? Ha? Vallahi hepsi çok güzel görünüyor.
Ya tabii ki aşkım arada böyle hovardalıklar yapacağız yani. Ama bunu alışkanlık haline getirmişiz ama yapacağız tabii.
Vallahi bir an karşımda Pelin'i gördüm ama gerçekten hiç mühim değil. Hepsini yerim ben bunların.
Yani ne bileyim işte ben dedim böyle karı koca oturalım, birlikte maç izleyelim, böyle yemek yiyelim falan. Toplayayım mı? Toplayayım mı ben bunları?
Hı, hayır hayır toplama ya. Niye topluyorsun? Hayır canım. Yalnız bak Başak bir şey diyeceğim. Eğer böyle zırt pırt yok, free kick neydi, offside neydi, korner neydi, abuk sabuk sorular soracaksan gerçekten topla. Toplama da maçı izlemeyelim yani.
Hatırlatırım, ben offside bildiği için evlenememekten korkan bir kadınım.
Ya ben senin var ya, ben senin yerim canım karım benim. Pizza mı söyledin?
Bilmem pizza mı söyledim?
Vallahi mı? Hadi bak bakalım. Kola da getirsene gelirken.
Hı hı.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Başak Hanım, size nasıl teşekkür edeceğim bilemedim. İnanır mısınız, yıllar sonra eşimle ilk defa akşam yemeği yiyeceğiz sayenizde.
Estağfurullah, yani maksat işimiz görülsün.
İş mi?
Şimdi şöyle, bu sayede siz yıllar sonra eşinizle baş başa bir yemek yiyeceksiniz. Biz de böyle çocuklu hayattan kısa bir kesit göreceğiz. İşte bunlar hep tecrübe.
Yalnız çocuklar biraz yaramazdır.
Benim tam ihtiyacım olan şey.
Yine de bir sorun çıkartırlarsa muhakkak beni arayın, olur mu? Numaram var. Restoranda çok yakın, hemen geliriz.
Lütfen ben bunu duymamış olayım. Lütfen söylemeyin böyle şeyler. Siz gönlünüz rahat rahat gidin eğlenin. Hadi bakalım geçin. Size de iyi eğlenceler.
Size çok teşekkür ederim.
Ay ne demek. Çocuklar, çocuklar. Bizim evde her şey serbest. Annenizin evde kızdığı böyle yapma dediği ne varsa yapabilirsiniz. Özgürsünüz. Bağırın, çağırın, top oynayın, böyle elbiseleri giyin çıkarın, böyle her şey yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Durun size terlik verin bir saniye. Alın bakalım. Sen bunu giy, sen bunu giy. Hadi ver onu bana. Evet. Özgürsünüz ya. Özgür olun, kendinizi sınırlamayın. Çünkü içinizden ne geliyorsa yapmak size iyi gelecek. Hadi koşun, bağırın, bağırın. Rahat olun.
Emre Mor. Emre Mor kafasını sektiriyor. Emre Mor bunu giydi.
Bunu giydir. Emre Mor kafasını sektiriyor. Bunu giydir.
Yavrum ben ne anlarım elbiseden. Ver Başak teyzene o giydirsin. Hadi, hadi Başak teyzesi hadi.
Teyze ne ya? Sen bana direkt şey de Başak de, abla da diyebilirsin de Başak desen de bak.
Hayır, sen giydir. Senin giydirmeni istiyorum. Hadi giydir.
Ver. Ver tamam ver.
Emre Mor kafasını sektiriyor.
O zaman haydi ben gideyim size süt yapayım. Haydi Emre Mor, haydi kıyafet giyelim, haydi bakalım.
Al çocuğum al.
Ver.
Al sen de bunu al. Al sen de al.
Vay. Böyle elbise mi olur?
Ya Bülent Bey, öyle çocuk yapalım demekle olmuyor bu işler işte. Bak bakalım çocuklu hayat nasıl zormuş. Gör bunların zorluklarını da ondan sonra konuşalım biz seninle. Ne oluyor be? Niye kesildi bu ses ya? Ay, katil oldu adam. Katil ettin adamı Başak. Tabii ki maç izleyemeyen Bülent ne yapar? Ne yapar? Katil oldu Başak, yapılacak şey mi bu?
Hoffenheim dörde dört yakaladılar. Kramaric bıraktı. Ceza alanı son çizgiye ortaya çevirme çabası. Tošić bırakmıyor. Süper. Cenk hareketli savunmada kafayı vuran Toljan. Uzaklaştıran Çakçiç. Kaderabek.
Ulan nasıl kaçırdınız bunu ya?
Ofsayt değil mi ya?
Schwegler. Faul yapıyor Necip.
Aferin sana. Bir şey değil mi? Bir kere anlattım offside'ı şıp diye anladı ha. Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor maşallah vallahi.
Sol kanattan geliyor.
Ayşenur söylesene Başak teyzene sen büyüyünce ne olacaksın?
Futbol hakemi.
Sen ne olacaksın?
Ben futbolcu olacağım. Emre Mor gibi.
Aferin sana Emre.
O bölgeden Toşic'in
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.